Merhaba herkese. Şimdi mantarlı et sote yapıyoruz. Mantarlı et sotemiz için tavayı ısıttıktan sonra dört yüz beş yüz gram etimizi tavaya koyuyoruz. Ve bir güzel bunu lokum gibi yumuşayana kadar pişiriyoruz. Öncelikle bunu yapıyoruz. Evet, etlerimiz güzelce yumuşadı. Ondan sonra burada bir tane soğan ve kırmızı biber, yeşil biber, bunları ekliyoruz. Evet, ekledikten sonra bir güzel karıştırıyoruz. Soğanlar, biberler yumuşayana kadar onları bu defa pişireceğiz. Evet, şimdi biberlerimiz, soğanlarımız yumuşadıktan sonra yarım tatlı kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı bir domates salçası ekliyoruz. Bunu da bir güzel karıştırıyoruz. Evet, şimdi mantarlarımızı da ekliyoruz. Ve mantarlar yumuşayana kadar sotemizi pişirmeye devam edeceğiz. Ve son olarak burada karabiber, kimyon, kekik, biraz tuz, bunu da ekliyoruz. Ondan sonra bir güzel kavurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, mantarlı et sotemizin son hali budur. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Sulu severseniz biraz daha su da ekleyebilirsiniz. Ama bu şekil gayet yeterli. Afiyet olsun herkese.